Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En sevdiğiniz T V dizisinin yeni incelemelerini kaçırmamak için abone olun. Gülgün hizmetçisinin garip davranışlarını fark etti, konuşmalarına kulak misafiri olunca Sacide'nin ifakat için çalıştığını ve Gülgün hakkındaki tüm bilgileri sızdırdığını anladı. Ancak Gülgün'ün bu kadından öğrendiği tek gerçek bu değildir. Sacide, Pelin'in Ferit'i evlendirmek için kurduğu kumpası anlatır. Ferit çaresiz bir halde aradı ve Seyran'dan babasını başvuruyu geri çekmesi için ikna etmesini istedi. Seyran konuştu, Kazım reddetti. Ferit'in başvuruyu geri çekmesi için Kazım'a yalvarmaktan başka çaresi kalmadı. Ferit tatlı dille konuşmayı çok iyi beceriyordu ama Kazım kararlıydı, öfkesinde haklıydı. Akıbetinden endişe eden Suna, Asuman'dan kendisini o falcıyla görüştürmesini istedi. O da ilk kez yapılacak olan düğüne kadar tüm sıkıntıların devam edeceğini söyledi. Yani Ferit ve Suna evlenmek zorundaydı. Pelin ve Ferit bebekleri için alışverişe gideceklerdi ama Ferit alışveriş merkezine giderken Pelin Serter'i çaldı. Ferit'i Seyran takip etti. O da Pelin'in zorla arabaya bindirilişinin fotoğrafını çekti. Ferit ve Seyran koşarak Pırıl'a ne olduğunu sordular ve Pırıl onları şok eden bir haber verdi. Serter onun çocuğu olduğunu düşünüyor. Sizce karakterler o anda ne düşünüyordu? Ve gerçek ne kadar çabuk ortaya çıkacak? Videolarımı beğeniyor musun? Bana yaz. Bu kanalın gelişimi açısından çok önemli.